Meslekten emekli olmuş ama hayattan emekli olmamış, yıllarca Ardeşen'e nüfus müdürlüğü yapmış Nihal müdürümüzün iş yerindeyiz. Buyurun, sizi dinliyoruz Sayın Başkanım.
Evet, teşekkür ediyorum. Ardeşen Fatih İlköğretim Okulu'nun karşısında Nihal Çeyiz ve Turizm ürünlerinin satışı için Ardeşen'imizde güzel bir hizmete başladı. Deniyor yaş 70 iş bitmiş. Bunun bir göstergesi olarak 70 yaşında işin bitmediğini bize gösterdiği için kendisine çok teşekkür ediyorum. Ve Ardeşen'imizde böyle butik, el emeği, göz nuru dediğimiz ürünleri üreten, kişiye özel ürün üreten, hem gelen turistlerimizin alışverişlik yapabileceği, genç kızlarımızın çeyiz yapabileceği, ailesine hediye edebileceği çok özel ürünlerin üretim yeri için startını verdi. Biz de hem Ardeşen Ticaret ve Sanayi Odası olarak hem de şahsım olarak her zaman böyle bir büyüğümüzün arkasında olacağımızı ve tüm vatandaşlarımıza da buradan duyurusunu yapıp gelip mutlaka burayı görmeleri gerektiğini kendilerinden rica ediyorum. Kendisinin böyle bir girişimde bulunduğu için mutlu olduk. Yoruldum cümlesini aklımızdan çıkarmamız gerektiğinin bir göstergesi olmuş oldu. Teşekkür ediyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılında sizi 100. yıl kadın girişimci olarak ilan etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Ben de sanatsız bir milletin hayat damarlarından biri kopmuştur demekle örf adetlerimizi de devam ettirmek amacıyla bu işe bir adım attım. Sağlığım el verdiği müddetçe öğreteceğim, isteyene yardımcı olabilirim diyorum. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanıma, İsmail Bey'e.
Biz teşekkür ederiz. Evet, Ardeşen Ticaret ve Sanayi Odası olarak her zaman gençlerimizin önünü açıyoruz bildiğiniz gibi ve gençlerimizde de burada büyük bir örnek var. Asla yoruldum dememeli, asla ben işte 50'den sonra 60'tan sonra kenara çekilip işte istirahat edeceğim, dinleneceğim, işi bırakacağım dememeli. Mutlaka işletmelerimizin sürdürülebilir olması için kurumsal altyapısını, sistemini kurarak örnek olmaları gerekiyor ve böyle büyüklerimiz, bizim çalışmış olduğumuz birçok sanayicilerimiz de 80 yaşında, 90 yaşında hala onursal başkanlık yapıyor. Onun için yolumuz çok uzun ve mutlaka hem ilçemize hem ülkemize değer katmalıyız, üretim yapmalıyız ve ülke ekonomisine katkı sağlamak için var gücümüzle hepimiz çalışmalıyız. Ben tüm herkese saygıyla selamlıyorum.
Ben de saygıyla çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Size de çok sağlıklar diliyorum.